Hazreti Mevlana Musa Aleyhisselam'ın firasetteki derinliğini, buna mukabil Firavun'un ise nefsani bir hayatın içinde nasıl ahmaklaştığını beşeri idraklerin anlayabileceği bir şekilde şöyle müsahhaslaştırarak sergilemektedir. Hazreti Musa Firavun'u Hakk'a davet ederken tevazu ve mahviyet göstermişti. Zira Cenab-ı Hak Hazreti Musa'ya Firavun'a tebliğde bulunmasını, bunu da leyyin yani yumuşak bir lisan kullanarak yapmasını istemişti. Firavun ona kimsin, kimin nesisin, eski adın ne diye sorunca Hazreti Musa, ben Allah'ın elçisiyim, İnsanı sapıklıktan kurtarırım. Aslım balçıktandır. Topraktan yaratılan şu bedenimin dönüp varacağı yer de topraktır. Lakin Allah balçığa can verdi, gönül ihsan etti. Asıl adım da Allah'ın aciz kulu Musa'dır. Allah'ın bir kulunun da oğluyum dedi. Firavun bu sefer, sen Firavun'un kulusun. Çünkü senin bedenin Firavun'un nimetleriyle beslendi, gelişti. Şimdi ise sen hak tanımaz bir kul, beni inkar ettiğin için bir nankör ve kafir oldun dedi. Cevaben Hazreti Musa, haşa, Allah birdir, onun şeriki yoktur. Kulların ondan başka sahibi olamaz. Helak olacak bir kişiden başkası onunla ortaklık davasına girişmez. Zira tevhid inancının kalpte ortaklığa tahammülü yoktur. Ey Firavun! Senin benim kaşımı ve bir sineğin kanadını bile yapmaya gücün yetmez. Nasıl olur da beni yarattığını söyleyebilirsin? Sen çok gaddar birisin. Çünkü Allah'a şirk koşuyorsun. Eğer ben yanlışlıkla bir Kıpti'yi öldürdüysem onu nefsim için öldürmedim. Ben ona bir yumruk vurdum. Zaten kendisinde ilahi bir ruh bulunmayan, hakikat mahrumu, canlı bir cenaze olan o zavallı kişi de can verdi dedi. Firavun, hiç şüphe yok ki benim sende hakkım var. Lakin hak bu mudur ki beni halkın önünde horlayasın, benim ilahlığıma karşı çıkasın, gönlümün aydınlık gününü kara bir güne çeviresin deyince Hazreti Musa buna cevaben, imana gelerek hayır işleyip şerri terk etmekte beni dinlemezsen kıyametteki halin bundan çok daha beter olacaktır. Görünüşte ben senin ilahlık davanı baltalıyorum ama aslında senin gibi bir küfür dikenini gül bahçesi haline getirmeye çalışıyorum dedi.
Firavun, hakikaten usta bir sihirbazsın. Gönlü bana olan Mısır halkını sen ikiye ayırdın deyince Hazreti Musa, büyücülüğün temelinde gaflet ve küfür varken ben ise ilahi vahyin içindeyim. Ruhum din meşalesidir. Mesih bile nefsime gıpta eder. Kitaplar bile benim ruhumdan nur alır. Sen ancak zan içerisindesin. Rabbimin beni sana göndermesi de her şeyden haberi olan bir gönderinin bulunduğuna delil değil midir? Hem benim mucizem küfür yarasını iyileştirmek için en uygun ilaçtır. Sen bundan önce bir takım rüyalar görmüştün. Elime asayı alacağını, elimden nurlar görüneceğini ve senin o küstah boynuzunu kıracağımı bilmiştin. Rüyanı anlattığın hakim ve yıldız bilginleri gerçeği anladılar fakat hakikati sen anlayıp da idrak edemedin. Halkı idare edenin Allah'ın ahlakıyla ahlaklanması gerek. Halbuki sen gönlünü şeytan evi haline sokmuşsun, ihtirasını kendine kıble edinmişsin. Dünyada sadece nefsinin kölesi olarak bedenleriyle yaşamakta olan sizler ve avaneleriniz daima ruhani hayat yaşayanların din ve iman kalelerine saldırırsınız. Ey kötü huylu Firavun, ey imansız kişi, gayb gazileri olan müminler hilmleri, yumuşak tabiatları yüzünden sana hücum etmediler. Sen Allah'ın nesillerin üremesi için açtığı yolu, yani ana rahmini nasıl kapatabilirsin? Binlerce masumun cellatlığını yaptın. Zalimlerin en bahtı oldun. Sen güya gayb aleminin geçitlerini kapattın. Lakin sana körlük vermek için yine de bir yiğit er çıktı. İşte o çıkan yiğit benim. Senin dileğini kırıp dökeceğim, senin adını, şanını yok edeceğim. Ey düşman adam, bilmiş ol ki her şeyden haberi olan bir kudret sahibi var. O her şeye layık olanı verir. Ne vakit gökyüzüne, yani Allah'a iyi bir amel gönderdin de arkasından onun gibi bir iyilik görmedin. Belalar sana aptallığından ve ahmaklığından ötürü gelir çatar. Kötülükten gönlün kararır ve bunalırsa onun bir azap başlangıcı olduğunu anla. İşlediğin şirk, zulüm ve günahlardan tövbe ve istiğfar et. Eğer günah cezasının oku sana değmediyse Allah'ın lütuf ve keremiyle musamaha buyurmasındandır dedi.